Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler, bereketli olsun inşallah. Tigem arazisindeyiz. 475 dekar. Şu anda tek parça. Bizim çocukluğumuzda biz 1 dekar, 2 dekar çok yer biçtik. Hep hayalini kurduğumuz yerlerde böyle büyük tarlalar, öyle 500 dönüm, 1000 dönüm. Hatta bizim hayalimiz 20 dönüm, 30 dönümdü yani. Böyle 20 dönüm, 30 dönüm tek tarlaya girsek, şöyle ekim biçsek, böyle ekim biçsek. Bizim ilçede öyle 20 dönüm ya bir tane vardı ya iki tane vardı. Büyük tarla bir başka oluyor haliyle. Biçmesi de başka. Biçerken aldığın keyif de başka. İşin kaçması da başka. Şu anda bu tarlanın boyu 750-800 kilo, 800 metre yaklaşık. Tarlayı bir uçtan bir uca bir defa gidiyoruz. Geriye ucucuna geliyor depo. Boşaltıyoruz. Yaklaşık 7 dönüm yapıyor bir gidiş gelişi ve 7 dönüme depo doluyor. Biçtiğimiz arpaların cinsini söylediler ama böyle garip garip isimler. Dün de bir farklı çeşit biçtik. Açıkçası aklımda tutamadım. Açıklamaya eğer öğrenirsem, aklımda tutabilirsem açıklamaya yazacağım. Arpanın verim olarak 550-570 kilo gibi tahmini hesapladık. Saman verimi de tahmin ediyorum yine 400 kilo civarında. Mühendisler değil, ziraat mühendisleri burada çalışan şefi ve üretim müdürü. Bir fırsatım olursa röportaj yapmak isterim.
Burası kıraç tarla arkadaşlar. Onu da belirteyim. Sulanmamış. Allah ne verdiyse o olmuş. Ama tabi tarımsal araştırma olduğu için, devlet malı olduğu için diyelim, hiçbir şeyden sakınılmamış, çekinilmemiş. Ne gerekirse yapılmış. Detayları paylaşırım inşallah. Doğru düzgün insanların kurduğu güzel hayallerin gerçekleşmesi dileklerimle. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, hayırlı işler.